İnci merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Biz senin buraya geldiğinde şikayetlerini dinlemek istiyoruz. Bugün de birinci ay kontrolün.
Hı hı.
Birinci ay kontrolündeki şikayetleri dinleyip ilk geldiğin ve bugünü kıyaslamak istiyoruz.
Tamam.
İlk geldiğinde neydi şikayetlerin? Bize bir anlatabilir misin?
İlk geldiğim zaman yüzümdeki eklem şikayetlerim çok fazlaydı. Dokunamıyordum. Yemek yerken çok zorlanıyordum. Sürekli bir iltihabi fonksiyonlar dolayısıyla bir yüz hastalığı, yani yüzümde bir hastalık oluşuyordu.
Bir ağrıyan yerleri gösterme durumu var mı bize? Nereler ağrıyordu daha çok?
Tabii ki şuradaki kemiklerim ve yüz kemiklerimde çok yoğun bir ağrı oluyordu.
Başta ağrı var mıydı?
Bazen başımda da ağrı oluyordu. Özellikle şu kısımlarda ve bazen çenelerime de atıyordu. Zamanla bunlar gittikçe yoğunlaşınca araştırıp sizi buldum. Geldim. İyi ki de gelmişim. Çok mutlu oldum. Böyle olacağını bilseydim önceden gelirdim.
Şu an ağrılar ne vaziyette İnci?
Şu an hiçbir ağrım yok. Yattığım zaman artık çok rahat yatabiliyorum. Rahat nefes alıyorum. Yemek yerken hiç zorlanmıyorum. Ağzımı çok rahat açıp kapatabiliyorum. Artık hiçbir iltihabi fonksiyonum kalmadı.
Çok teşekkür ediyoruz bize bunları paylaştığın için bizlerle.
Rica ederim. İyi ki sizinle tanışmışım.
<laughs> Çok çok teşekkür ederiz sana. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.